Hold fast to the memories of your life's past. We only see what we want to now. I long that it could last. I've seen the wasteland of these empty words. This life is a battle, but not a curse. But not a
And all the
Lights are out at midnight. I'm alright in hindsight. 'Cause all that's left here now is starlight. It's our lives in hindsight. And as I lay here in the street, I see what I need. I need escape from this debris. Carefree.
Herkese selam arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Ayaz Team'in Assetto Corsa'daki resmi sunucusunun açılışı ile sizlerle beraberiz.
Helal olsun.
Alkış, alkış, alkış.
Helal olsun.
Helal helal.
Evet, Sonunda hem bizim hem de bazı arkadaşlarımızın beklediği üzere 7/24 full açık sunucumuzla sizlerle beraberiz.
Helal.
Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki bundan önce de işte bir tane sunucu tanıttın, ne oldu, cart curt falan filan. Evet biliyorum, bundan önce de bir tane sunucu tanıttım. Lakin o kendi sunucumuz değildi. Başka bir arkadaşımızın ricasıyla gitmiş bulunduğum bir sunucuydu. Uzun süre oynadım kendileriyle, hani sunucuyla oynadım, bir sıkıntı yoktu. Ama lakin biz kendi sunucumuzu açmaya karar verdik daha sonradan. O sunucu da şu anda aktif bir şekilde devam ediyor.
Bizim kendi sunucumuzda neler var? İsterseniz Emir arkadaşımız kendisi anlatsın. Çünkü sunucuyu hani daha yeni bir sunucu.
Tabii.
Cidden daha dün yapıldı. Bugün videosunu çekiyoruz. Ve sunucuyla alakalı birçok şeyi, birçok konuyu Emir daha iyi biliyor. O anlatsın size. Bir yandan da öncelikle çıkış yapalım. Yolda da anlata dursun.
Tamamdır abi. Kim çıkıyor?
Çıkın rastgele, fark etmez.
Tamam.
Kimden çıkalım?
Fark etmez.
Orhan sen çık istiyorsun. Sen daha iyi biliyorsun.
Kanka.
Ardından sırayla gireriz işte.
Bu arada map'imiz La Canyons.
Lan bir dakika. Nereden çıkılıyor?
La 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 ne yapıyorsun? <laughs>
Bir dakika. Nereden çıkılıyordu burada?
Devam ki, devam ki.
Aşağı.
Düz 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 düz.
Tamam buradan tamam.
Devam ki kardeşim. Arkadaşlar devam ki. Devam devam devam.
Havalı çıkalım dedik, yaptığımız şeye bak ya.
Kardeşim. Evet. Şöyle bir gazlayalım bir tık. Ondan sonra serverla alakalı bilgileri Emir arkadaşımız sizlere aktaracak. Lan araba bağırıp duruyor.
Tabii aktarayım.
Hah.
Lan nereye gidiyorsun? Lan lan lan. Siz geçin beni. Bir işim var.
Bir arkadaşa bakıp çıkacağım.
Ben bir arkadaşa bakıp çıkacağım. Siz geçin.
Ah, çaktırmayın.
Geldi mi herkes?
Geçeyim mi öne tekrar?
Gel istiyorsan fark etmez. Yunus abi yavaş ya o biraz.
Evet buyur. Olsun abi.
Ya bir işte bir manzaraya doğru bir sigara içtim geldi.
Ha.
<laughs>
He.
Evet. Arkadaşlar sakin sürelim.
İyi.
Kaza yapmayalım.
Yavaş.
Çok yavaş da kalmayalım. Çok hızlı da olmayalım. Sakin sakin. Yolları biliyorsunuz.
Orhan
Basılacak yerde basalım, tamam.
Aynen.
bir şey diyeceğim. Orhan yavaştan kaç tane aldın?
Ha canım. Ha canım.
Böyle gidilir mi?
Kanka soldan mı gidelim sağdan mı?
Bence sağdan gidelim. Sağ biraz daha böyle açık böyle ya.
Hı, sağdan gidelim.
Oraya çok gittik.
Oranın manzarası daha güzel ama soldakinin yolu daha güzel. Seç.
Ya sağdakinin manzarası daha güzel. Şimdi gece sürüsü biraz daha şekil ya da sol sol tam solda ışıklandırma falan da var ya.
Hı hı. Allah hiç fark etmez bana.
Valla umarım bu video şu hani şey videosu çekmiştik ya.
Sol sol sen sol. Ne?
Farları kapatıp challenge.
<laughs> Parlak gibi.
O video gibi olmaz. <laughs>
Burada
O video ne oldu o?
Ya o videoyu ben sildim çünkü YouTube sağ olsun. YouTube kardeşimiz para kazanması açık olmayan kanalların gelişmesini istemediğinden dolayı bizlere sunucu sağlamıyor. Sunucu sağlamadığından dolayı da video kalitelerimiz orijinallik gibi aktarılmıyor YouTube'a. Hem render düşürüyor, YouTube'a yüklerken ki render düşürüyor. Hem de YouTube sunucusu olmadığı için onun şeyi de düşürüyor.
Öyle olunca da karanlık kötü duruyor.
Aynen, karanlık kötü duruyor. Ya şu an farlar açık güzel durur da aydınlık yoldan gidelim biz yine de.
Biraz basıyorum, ne olur ne olmaz.
aynen.
Evet Emir arkadaşımız, sunucumuzda neler var?
Ha, şimdi sunucumuzda öncelikle iki adet sunucumuz var.
Yavaş.
Bir tanesi DLC gerektirmiyor. Bir tanesi ise Assetto Corsa'nın bize sunmuş olduğu Porsche Pack 1 ve 2 gerektiriyor. Bu serverların ikisinde de Lacanios map'ini kullanıyoruz. Zaten bu aralar Lacanios map'i bayağı bir ünlü oldu. Birçok serverda Lacanios kullanılıyor. Hani herkes girebilsin diye çok fazla işte indirme olmasın diye indirme hızı düşük olan arkadaşlarımız var. Onlar sıkıntı çekmesinler diye sadece haritamızı modlu yaptık. Onun dışında araçlarımızın hepsi orijinal oyun içinde bulunan araçlar. Hem kullanıcı sayısını arttırmak amacıyla böyle bir şeye başvurduk. Tabii daha sonra bir modlu server yani gelmek isteyen olursa yaparız.
Tabii ki tabii ki.
Şu, zaten serverlarımızın pingleri de çok fazla değil yani 60-70 Almanya serverı hepsi. O yüzden pingde de bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Oradan da biraz avantajlıyız. Zaten Lacanios map'ini bilen bilir hani 40-50 kilometrelik böyle basbayağı böyle bir örümcek ağı gibi bir yolu var.
Arkadaşlarınızla böyle tam kruzluk bir yol abi.
Aynen.
Aynen öyle.
İstediğiniz gibi.
Bu arada lafınızı kesiyorum. Hani şey yukarıda işte benim pingim 84 sabit gözüküyor şu anda. Onun sebebi ben Trabzon'da oturuyorum. Bu adamlar şu an mesela İstanbul'da oturuyor. Onların pingi 40-50 mesela.
Ben Ankara'dayım 60.
Aynen.
Ki ben hani altyapım şöyle, altyapı demişim. Şu anda bir yandan da indirme yapıyorum altta. Ondan dolayısı birazcık böyle pingim var. Ama dediğim gibi hani sizin şu anda oturduğunuz bölüm oturduğunuz yere göre değişiklik gösterecektir pingler, bilginiz olsun.
Pardon, kaçırdım bir saniye.
Aynen öyle. Yani onda bir sıkıntı yaşamazsınız. Zaten Oğuzhan abi herhalde server'ın link adreslerini aşağıda size koyar ya da Discord mu koyacaksın abi bilmiyorum ama nasıl yapacağız?
Şöyle ben sunucunun davet linkini koyacağım. Bu arada Content Manager üzerinden ve Sol Weather modunu indirmeniz gerekiyor zorunlu olarak da.
Aynen. Aynen.
Onlar yoksa çalıştıramazsınız, bilginiz olsun.
Onu
Onunla alakalı Sol modunun kurulumuyla alakalı videonun linkini de ben yine açıklama kısmına bırakacağım.
İmkansız.
Veyahut da bu videoyu yayınladıktan hemen sonra belki bir Sol kurulum videosu da çekerim. Veyahut da direkt linkini koyarım. Açıklama kısmına göz atın yani kısacası.
Ben ona değinmeyi unuttum. Sunucularımızın hepsi Sol destekli. Yani 24 saat döngüsünü destekliyor, gece gündüz döngüsünü.
Ha, aynen.
Solünüzün ve Content Manager'ınızın kurulu olması lazım ki en stabil oyunu oynayabilirsiniz. Hani Sol'ü indirmediğinizde 24 saat döngüsünü yapamazsınız.
Aynen.
Zaten onun da kurulum videosunu Oğuzhan abi herhalde şey yapar, koyar.
Aynen koyarım.
Yani 24 saat döngüsü zaten asıl bu server'ı server yapan şey, bir de map'i. Yani 24 saat döngüsü oyuna apayrı bir şey katıyor. Ayrıca Sol de zaten çok iyi bir grafik modu. Hani FPS'lerinizi çok fazla etkilemeyecek şekilde size çok iyi görüntü sunacak.
O konudan da biraz avantajlıyız.
Aynen, yani şöyle şu anda hani bu sunucudaki en büyük özellik ve bu sunucuyu cidden özel kılan bir şey de şu anda gördüğünüz hava değişimi var. Hani bildiğiniz 24 saatlik bir hava değişimi var sunucuda. Oynadığınız süre boyunca nasıl ETS2 MP'de hani işte gece gündüz oluyorsa burada da aynı şekilde gece gündüz döngüsü var. Hani bu da çok çok güzel bir şey. Çoğu sunucuda da olmayan bir şey. Zaten çok fazla Türk sunucusu bulunmamakta Assetto Corsa'da.
Aynen.
Gerek modlu gerek modsuz çok fazla Türk sunucusu bulunmamakta. Bilinen birkaç tane Türk sunucusu var büyük. Onlardan biri olma yolunda da biz de ilerleyeceğiz. Umarım ki sizler de sunucuyu seversiniz. Beğenerek oynarsınız. Burada takılırsınız. Arkadaş zaten şu anda videosunu çekmesek bile şöyle tabu açayım. Gerçi tabın geçmişi gözükmüyor. Oyuncu giriş çıkışları gözükmüyor şu anda ama biz demin kurguyu yaparken video başındaki o kliplerin kurgusunu yaparken bile sunucuda 3-5 tane yabancı vardı ki şu anda da bir tanesi girdi.
Pardon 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 pardon.
Şu anda bir tane Katarro diye bir tane arkadaşımız girdi. Şu anda sunucu tanıtmamış olmamıza rağmen bak bir tane daha girdi mesela.
Bir tane daha girdi aynen.
Tanıtmış olmamamıza rağmen çok fazla ilgi görüyor. Bu da bizim çok hoşumuza gidiyor. Eğer sizler de bizlere destek çıkmak isterseniz, sunucumuzda oynamak isterseniz tüm gerekli her şey bu videoda mevcut. Videoyu sonuna kadar izleyip tüm bilgileri eksiksiz bir şekilde dinlemenizi rica ediyoruz sizden. Daha sonrasında çünkü birçok kişi gelip soracak işte ya birader işte biz girdik giremiyoruz sunucuya, işte ne yapmamız gerekiyor vesaire diye soracak olanlar vardır. Şimdiden söylüyorum tekrardan, videoyu başından sonuna kadar izlesinler.
Aynı zamanda ben şunu belirteceğim. Server'da 24 saat döngüsünün dışında yani sıcaklık varyasyonları denen bir olay var. Yol ve hava sıcaklıkları varyasyonlar şeklinde ayrılmış. Böyle hep aynı sıcaklıkta gitmiyorsun. Yani arabanın fizikleri de böyle bir değişiyor. Sıcaklıklarla beraber. Sürüş de değişiyor. Aynı zamanda bu işte oyuncular mesela geldikleri zaman işte burada grup halinde işte sürüş yapabilirler. Biraz daha tabii burada chill drive, hani biraz daha böyle yavaş sürüş için biraz daha, aynen Sunday drive, pazar sürüşü derler bizde Türkçe'de.
Sunday Drive işte.
Yani ben açıkçası çok zevk alacağınıza inanıyorum. Aynı şekilde zaten kurduracağımız modlar da size diğer serverlarda da oldukça yardımcı olacak. Burada ha, polis gitmiş, burada <laughs> polis vardı da devreye.
Ha.
Aynen aynen, polis vardı o gitmiş. Yani böyle arkadaşlar, sunucumuz dediğimiz gibi 7/24 açık, istediğiniz zaman gelip oynayabilirsiniz. İleride de Bu kullandığımız modlar, araçlar vesaire değişecektir. Yani söylenecek çok fazla şey yok. Gelin, görün, eğlenin, oynayın, arkadaşlarınızı davet edin. Yani istediğiniz gibi takılın. 7/24 boyunca açık bu sunucu.
Aynen öyle abi.
Bu arada
7/24 zaten iki tane sunucumuz var. Dereceniz varsa Porsche Pack'li olana da girebilirsiniz.
aynen öyle. Ben zaten şöyle hani sunucuya bağlanma, sol modunun kurulumu vesaire hepsiyle alakalı bir video çekeceğim. Hani ya çekerim ya da çekilmiş olan bir video var zaten elimizde şu anda. Belki onu koyarım. Dediğim gibi siz açıklama kısmına bir göz atın. Şu anda görüyorsunuz yukarıda zaten bizim haricimizde sunucuya girip çıkan, giren, oynayan çok fazla kişi var. Hani cidden talep gören bir şey. Bu sol modu hele ki çok talep gören bir mod. Çok da kullanılan bir mod. Kurulumu da çok böyle zahmetli bir şey değil. 2 dakikalık bir iş. Hemen hallolan bir şey.
Aynen öyle.
Bu
Bu arada ha sen söyle abi.
arada böyle geçinmiyor. Sürekli Orhun, Zafer, ben falan gidiyoruz.
Ha,
Emir falan gidiyoruz da. İbo'yla Yunus nerede?
şimdi şöyle diyeyim.
Onlar bir tanesi patladı.
Bu indireceğiniz bedava versiyon olan
Aleykümselam.
Aleykümselam.
main versiyonda 50 kilometrelik bir yol var. Eğer isterseniz bu şeyin VIP versiyonu var bu map'in. Araştırırsınız. Yaklaşık 40-50 lira gibi bir fiyatı var. Eğer onu alırsanız server heh, söyle.
Emir'cim bir dakika, bir sözünü keseceğim. İleride bir dönüş var ya. Oradan sol mu yapacağız, sağ mı?
Oradan sağ yapacaksın. Sol kapalı.
Tamam.
Main'de.
Yavaş gelin, dönüş var.
Şimdi bazı yollar kapalı arkadaşlar. Çünkü bunun modun yapımcısı VIP olarak koymuş. Eğer o VIP versiyonu alırsanız internetten zaten araştırırsınız. Lacanios VIP yazarsanız çıkıyor.
Patladı bir tane.
Lacanios VIP'yi de alırsanız o açık yolların hepsi serverımızda açılacak. Ben de mesela şu anda yok. Ben o yollara gidemiyorum. Ama siz VIP versiyonu aldığınız anda burayla zaten orası entegre. Onu aldığınız anda oradaki diğer yollar da açılıyor.
Bu arada burası kapalıymış abi. Tamam.
Harbi mi?
Aha.
Yapma be. Dön. Girmeyin içeri.
Neyse bunu da görmüş olduk. Yani VIP'yi aldığınız zaman bu yol sizde açık olacak. Onu da sunucuda kullanabileceksiniz.
Aynen ETS2 gibi.
Yani DLC'niz varsa bu yolu girebileceksiniz ama DLC'si olmayanlar giremiyor yani. Mantık o mantık.
Aynen VIP yani size kalmış ama ben VIP'yi öneriyorum. Hani almasan
VIP olunca galiba en fazla bir 30 kilometre daha ekliyor galiba.
aynen en az 30
Şehir içi falan da var.
Ki 30 kilometre de az değil yani.
kilometre yani 80-100 kilometre, yani 80-100 kilometrelik bir yolunuz oluyor. Düşünün biz bu yolu hala bitiremedik. Daha VIP'ye geçeceğiz.
Daha buranın bir gidişi daha var yani. Öyle söyleyeyim.
Aynen bir gidiş daha var.
Birçok yol var. Az buz değil ki yani. Birçok yol var.
Hı hı.
Sadece burası değil. Mesela geldiğimiz yollarda birkaç tane sapak vardı. Oralardan da gidebilirdik. Hop arkamdaki bir tık öldü galiba.
Ben iyi topladım.
Öyle.
Oo Zafer gidiyor.
<laughs> Zafer abi geçmiş olsun.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Bu
Allah rahmet eylesin.
arada birkaç gündür böyle, daha doğrusu şöyle bir
Ya abicim, abicim ya.
Öldü. Tamam.
Araba havaya uçuyor ya.
Zafer GG.
Geçmiş olsun.
Hayırlı işler.
Arabada ABS yok ya.
Bu arada birkaç gündür video gelmiyor, farkındayım. Çok daha doğrusu video gelmiyor değil, video geliyor ama aralıklı aralıklı geliyor. İşte birkaç gün aralıklı geliyor. Onun sebebi de çalışıyorum. Evde değilim.
Ne oluyor lan?
Öldü.
Hah, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ya bak be.
Evde değilim. Sürekli eve git gel yapıyorum. Evde kalmıyorum çoğunlukla. Şu bir iki gün, şu bir iki gündür evdeyim.
Şurada bir basalım mı?
O sırada da işte böyle sunucuyla uğraşıyoruz. Denemelerini yapıyoruz vesaire. İşte bir yandan videosunu çekiyoruz. Sizler de gelip oynayabilin diye. Yani şöyle söyleyeyim. Videosunu çektikten sonra önceki TR Diamond sunucusuna çok fazla ilgi gelmişti. Ondan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Hani bizim sözümüze, lafımıza güvenip oraya da gittiniz, ilgi gösterdiniz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Daha sonrasında birçok kişi orada video çekmek istedi. Hani ilgiden dolayı. Bunun sebebi de bizdik. Hani bunu yaptık diye söylemiyorum ama hepinize teşekkür etmek istiyorum. Umarım aynı ilgiyi de bizim kendi sunucumuza da gösterirsiniz. Aynı ilgiyi de sizden bekliyorum. Bu arada oraya dönemeyen de ne bileyim yani.
He.
<laughs>
Sabah mı oluyor?
Arkada dağlar.
Oluyor. Ya bir baksana saate, sabah mı oluyor?
Bakayım kanka.
Kardeşim kanatlarını açıyorsun.
1'e 1.05 daha. Benim kanat mı açılıyor?
Bak bak bak.
Daha yeni öğreniyorum.
Ay. Oha.
Geçiliyor mu?
MP4'te yeni öğreniyorum ha.
Açsana bir bak, frene bas bir. Ay ne güzel.
<laughs> Hiç dikkatli arkadan bakmamıştım.
Bu arada saatler bayağı her yere işliyor. Hani araba içindeki saat de çalışıyor. Araba içindeki saatten nerede o?
<laughs> Nerede o? Nerede o?
Aa,
<laughs> Kim bu? Zafer mi bu?
aa Oğuzhan gelmiş. Aa, Kanka gitti.
<laughs> İbo da burada lan.
Kanka gitti. Aa, aa Oğuzhan gelmiş.
İleride bekliyoruz abi.
Oğlum siz buraya gelin.
Biri daha geldi. Yuh, doldu bayağı.
Çok uzaktayız lan.
Oğuzhan.
Hem bu arada
Aa Oğuzhan önüme gelmişsin.
Diğer yoldan gideriz bari.
pit alanımızı da göstermiş oluruz arkadaşlara. <laughs>
Oğuzhan önüme gelmişsin.
Oğlum bir geldim, Zafer burada, İbo burada. <laughs>
Allah
Şey değil mi? <laughs>
Oğlum ne yapıyorsunuz lan burada falan. <laughs> Şey.
Cennete gitmiş.
<laughs> Yok yok. Arkadaşıma şey derim. Ben uyuyacağım derim, oyundan çıkarım. Farklı bir oyunda karşılaşırız. <laughs>
Allah.
Yani pitalarımız da bu şekilde. Zaten 17 dakika olmuş video. Fazla uzatmaya da gerek yok. Şöyle sıralanalım arkadaşlar.
Merhaba. Ne haber?
Aleykümselam kardeşim, iyiyim. Senden ne haber? Şöyle bir sağımı solumu açın ya.
<laughs>
YouTuber gördünüz hemen böyle çullandınız tepemize ya.
Abi abi Oğuzhan abi.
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 Abi abi.
Abi abi. Abi.
Abi.
Abi. Aa.
Durun lan.
<laughs> Kardeşim bir salın ya. Oo hey.
Oğuzhan aa.
Oğuzhan.
Aman aman ne oluyor?
Tam bir sıralanamadı.
Evet arkadaşlar şuraya bir toplanalım.
Ay 30'lu bir tane. O kim lan?
Oh!
Hani de
Oo bak yabancılar da gelmiş.
Aa, bir sürü kişi var ha.
Bak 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 bak.
birileri var da.
Server kaç kişi? Baksana Emir.
Bir bak.
Ah.
Şu anda XX Elp bilmem ne Cat Türk diye bir tane arkadaşımız da bizlerle beraber, zaten şurada görüyorsunuz.
8 tane. Şu an 810 kişi falanız ya.
Katron diye bir arkadaşımız var. Contage diye bir arkadaşımız var. Şu an 3 tane sunucuyu tanıtmamamıza rağmen şu an 3-4 tane fazladan misafir arkadaşımız var. Umarım videoyu onlar da izlerler. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Dediğimiz gibi sunucumuza sizler de gelirseniz, bizlerle oynarsanız, ilgi gösterirseniz hepinize çok çok teşekkür ederiz.
Emir çık.
Umarım hem video hem sunucu hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Gitti adama vurdu ya Allah seni ya.
Ama yapamadım.
Kanka güzel oldu be.